Merhabalar değerli izleyenler, BTC Haber TV'ye ve yepyeni bir haftaya hepiniz hoş geldiniz. Pazartesi günü artık mesai saatlerinin sonuna doğru bir canlı yayınla karşınızdayız. 30 Ocak artık ayı da noktalamaya hazırlanıyoruz. Yepyeni bir ay, yepyeni umutlar, yepyeni kararlar gelecek önümüzdeki ayın ilk gününden itibaren bildiğiniz gibi FED faiz kararına artık kilitlenmiş vaziyetteyiz. Biz de zaten BTC Haber TV olarak tüm yayın mecralarımızdan FED'le ilgili faiz kararını hem size duyurmak için hem öncesinde neler oluyor bunu anlatabilmek için de yayınlar yapıyoruz, yazılar yazıyoruz. İşte o yayınlardan bir tanesinde FED faiz kararının haftasına girdik diye başlayacağız bugün. Birazcık sarktık ama sorun yok. Sizler bizi burada beklemişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Eralp Büyükaslan'la birlikte piyasayı yorumlayacağız. Eralp Bey'e de bir hoş geldin diyelim. İyi haftalar olsun Eralp Bey.
Merhabalar, merhabalar Emirhan Bey, nasılsınız?
Gayet iyiyim. Sizi de iyi gördüm. Fiyatlar da fena değil ve FED'le alakalı da böyle kilitlenmiş vaziyette dolu dizgin gidiyoruz. İlk olarak bir piyasa yorumu alayım. Sizce bu haftaya nasıl başladık?
Şimdi şöyle haftaya herkesin de göreceği üzere satışlarla başladı bu hafta pazartesi itibariyle. Yani bu satışlar şu anda herhangi bir net bir sebebe dayandırdığımız satışlar değil, olan piyasa satışları bunlar. Açık söylemek gerekirse bu haftanın tek önemi FED değil. Evet, en önemli başlığımız FED ama bu hafta mesela işte earninglerin, çok önemli şirketlerin, genelde piyasaya yön veren şirketlerin ki bunların arasında işte Shell, Pfizer, işte ExxonMobil gibi endüstri devlerinin yanında bizim çok aşina olduğumuz işte Meta, Amazon, Alphabet gibi firmaların da earningleri yani kazanç raporları yayınlanacak. Bununla birlikte bununla da bitmiyor bu hafta. Ocak ayının işsizlik rakamları ile ilgili rapor yayınlanacak, iş raporu yayınlanacak, tüketici güven endeksi yayınlanacak. Dolayısıyla yani böyle oldukça yoğun bir hafta bizi bekliyor. En önemli başlığımız dediğimiz gibi FED. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı açıklanacak. Tabii ki herkesin takdir ettiği üzere faiz tarafında bir sürpriz beklemiyoruz piyasada. 25 baz puanlık bir faiz artışı olacak. Mart'ta da yine 25 baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor. Burada piyasaları asıl alakadar eden şey Powell'ın, Fed Başkanı Powell'ın toplantı sonrası yapacağı basın açıklaması olacak. Çünkü Powell bildiğiniz üzere 2-3 aydır piyasalar sürekli bir iyimserlik, bir hopium dediğimiz o yukarı gitme ihtiyacı eğilimini gösterdiği zamanlarda Fed Başkanı Powell toplantılar sonrası, toplantılarda faiz kararı anlamında bir şok yapamıyor. Hep beklenti dahilinde geliyor ama toplantı sonrası hep piyasaları diyor ki aklınızı başınıza alın. Yani sakin olun. Bunun da sebebi şu: Fed ve dolayısıyla Amerikan para politikasının şu anda en önemli gördüğü alan enflasyon. Bu yayınlarda da bunu defalarca konuştuk. Piyasaların gittiği, finansal piyasalardan insanların çok çok para kazandığı dönemler enflasyon açısından tabii ki hoşlanılacak, istenecek dönemler değil. Dolayısıyla yine piyasalara bir soğuk duş etkisi yaratma ihtimali oldukça muhtemel. İzleyeceğiz, göreceğiz ama tutar da bu sefer bundan önce yaptıklarından farklı olarak gerçekten hani böyle biraz daha piyasaların beklentilerini karşılayacak bir iki yorum yaparsa da o zaman piyasalar önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda ki şu anda teyidini aldığı trend hattı kırılımının gereği olan yukarı yönlü hareketleri yapabilir.
Peki o zaman küresel taraftan, geleneksel ekonomi tarafından başlayarak sorayım. Haftaya Amerikan borsaları nasıl başladı? Oradaki trendlerde de bir değişim var mı yoksa sadece kripto tarafında mı değişim var?
Şöyle, hayır, aksine 3 tane bizim baz aldığımız gösterge var. Aslında 2 tanesi gösterge, bir tanesi de asıl konsantre olduğumuz yer Bitcoin. Bunlarda S&P 500 alçalan trendi, Kasım'dan gelen alçalan trendi ki aylardır burada da bu mecrada da konuşuyoruz. Oranın üstünde bir haftalık kapanış yaptı. Onu yapması için gerekli olan hemen hemen 4000 seviyelerinin üstünde bir kapanıştı ki kapanışını 4084'ün üstünde yaptı. Bu Kasım'daki tepenin de üstünde, aynı zamanda 50 haftalık hareketli ortalamanın da üstünde bir kapanış anlamına geliyordu ki teknik anlamda gerçekten hani çok görmek istediğimiz bir kapanış, onu söyleyeyim. Nasdaq da aynı şekilde, orada da Kasım'dan gelen bir alçalan trendimiz vardı ve 12.000 seviyesinde de paralel bir direncimiz vardı. Onların ikisinin de net bir şekilde üstünde kapattı ama henüz 50 haftalık hareketli ortalama 12.341 seviyesindeki 50 haftalık hareketli ortalamanın üstüne Nasdaq atamadı ama bunda da net bir alçalan trend kırılımı gördük. Aynı zamanda BTC'de de Zaten geçen hafta alçalan trendin üstünde başlamıştı haftaya BTC.
Evet.
Ama kırdı demek için kapanışının gelmesi gerekiyordu. Alçalan trend 22.400 seviyelerindeydi. BTC kapanışını hemen hemen 23.700 seviyelerinde yaptı. Dolayısıyla bu şu anda izlediğimiz, hepsinde izlediğimiz alçalan trend ki teknik anlamda gerçekten hani önceki tepelerden gelen alçalan tepeleri birleştirdiğimizde oluşan trend hattı kırıldığında bunu teknik anlamda biz yukarı yönlü bir ivmelenme olarak okuyoruz. Özellikle haftalık tablolarda.
Pekala. Eralp Bey, peki Bitcoin'in Nasdaq'la korelasyonu ya da Amerikan borsalarıyla korelasyonunda bir değişiklik var mı yoksa paralellik devam ediyor mu? Kısaca onu sorayım.
Hiç yok, hiç yok. Aksine artmaya devam ediyor. Sadece zaten geçtiğimiz aylarda biraz BTC performans olarak onları yakalayamıyordu ama genel anlamda, genel hareketlilik anlamında benzer hareketler yapıyordu. Ama dediğim gibi üçünde de alçalan trendin zaten kırılmış olması geçen hafta itibariyle ne kadar korele olduklarını da bizlere gösteriyor. Bunu inkar etmek mümkün değil. Sadece şöyle bir şey var burada söyleyebileceğim. S&P'de bu kırılımdan sonra hemen hemen 4300 seviyelerine kadar teknik anlamda bir beklentiye girmememiz için hiçbir sebep yok teknik anlamda. Çünkü 4300 seviyelerine kadar adam akıllı bir direnç yok S&P 500 tarafında. Ancak BTC'ye baktığımızda BTC'de haftalığı evet kırdık. Çok özür dilerim, bir dakika. Ama hemen üstümüzde, yani şu anda hemen üstümüzde diyebileceğimiz seviye olan 24.800 seviyesinde 200 haftalık hareketli ortalama var. 25.300 seviyesinde 50 haftalık hareketli ortalama var. Kısa vadeli teknik tabloya baktığımızda 24.500, 25.000 seviyeleri yine benzer seviyeler. Buralarda şey var, bizi Haziran'da içine girdiğimiz akümülasyon alanının üst kanadı var. Aynı zamanda RSI Momentum indikatöründe, yani bugün gerçekten hani ekranı paylaşamamak talihsizlik oldu. Yine benden kaynaklandı. <laughs> Bunu da söyleyeyim. BTC Haber ekibinin hiçbir günahı yok.
Önemli değil, önemli. <laughs>
Yani çok enteresan. Bu ikidir size denk geliyor. Hiç başka yayında karşılaşmadığım bir şey. Neyse, alacağı varmış. Neyse, 24.500-25.000 seviyesi o akümülasyon alanının üst kanadına denk geliyor. RSI Momentum indikatöründe net bir ayı uyumsuzluğu var BTC'de. Yani fiyat yükselen tepeler yaparken RSI'da, yani boğa momentumunda net bir azalma görüyoruz. Ve aynı zamanda Deribit borsasında kademelere baktığımız, yani büyük oyuncuların satış emirlerine baktığımızda da 24-25 bin bandında çok ciddi satış kademeleri olduğunu görüyoruz. Birkaç gündür CryptoQuant'taki analizlerimde bahsediyorum. Tedirginliği yorduğumuz balina rasyosu hareketliliği ve aynı zamanda borsalara giren Bitcoin miktarında ciddi bir artış görüyoruz. Dolayısıyla hani BTC'nin S&P'den farklı olarak Gidebileceği yerlerden önce çok yakın dirençleri var bu anlattığım seviyelerde. S&P'de ise biraz daha alan var yukarı yönlü gidebilmesi için. Ama tabii ki şu anda teknik analiz konuşuyoruz. Burada asıl belirleyici olan, yani şu alçalan trend mi daha önemli yoksa Powell'ın çarşamba akşamı yapacağı konuşma mı? Bence şu andaki konjüktüre baktığımızda onun yapacağı açıklamayı ben daha önemsiyorum. Dolayısıyla o açıklamayı görene kadar da çok net hükümler vermenin zor olduğunu düşünüyorum piyasaya karşı. Yine soğuk duş etkisi yaratırsa piyasalarda yine satış baskısı göreceğiz. Ama biraz daha yol verirse piyasalara o zaman yukarı yönlü S&P'de bahsettiğim hareketlilik, BTC'de de bu bahsettiğim dirençleri deneyecek. En azından bir hareketlilik görmek son derece mümkün olacak.
Zaten yani hakikaten karardan ziyade Powell'ın konuşması merakla bekleniyor. İşte güvercin mi, şahin mi, şahin görünümlü güvercin mi? Öyle ifadeler de tabirler de var. İşte piyasayı ürkütmeden ama ılımlaştırarak fakat işte herkesi de bir şekilde uyararak vesaire vesaire. Bunların hepsini 1 Şubat akşamında BTC Haber TV ekranlarından takip edebileceksiniz değerli izleyenler. Bunu da not olarak düşelim. Çünkü yorumlarda da sorulmuş FED kararı ne zaman açıklanacak diye. 1 Şubat akşamında saatler 22'yi gösterdiğinde göreceğiz. Hani 25 baz puan mı, hiç mi, 50 mi? Bunların hepsini o gün göreceğiz. Sonrasında da Powell'ın açıklamaları olacak. Şimdi benim...
Ama dediğim gibi Emirhan Bey, çok özür dilerim. Bence hani faiz artışının herhangi bir sürpriz tarafı yok burada.
Tabii.
Yani 25 baz puanın dışında bir faiz kararı görmek yani çok düşük bir ihtimal.
Tabii.
Her zaman var mı o ihtimal? Tabii ki var. Ama çok düşük bir ihtimal. Asıl piyasaların izlediği şu. Asıl oradaki mesele şu. İşte Powell geçen toplantıda, toplantı sonrasında yaptığı açıklamalarda çok net bir şekilde şunu söyledi. Siz şu anda piyasalarda 2023 yılında bizim faiz indireceğimizi fiyatlıyorsunuz ama bizim böyle bir niyetimiz yok. Kendinize gelin dedi. Yani ki ekledi, dedi ki bizim dedi hani şu anki takvimimize göre, şu anki beklentilere göre 2 tane 25 baz puanlık faiz artışımız söz konusu. Belki dedi ki bunlarla beraber %5'e çıkıyor faiz seviyesi. Belki bunun da üstüne çıkabiliriz. Çıkmasak dahi, bu seviyelerde kalsak dahi, yani faiz arttırımını bitirsek dahi bu seviyelerde bütün bir yıl boyunca durmayı düşünüyoruz dedi.
Evet.
Yani dolayısıyla bu da işte piyasalardaki o hopium'u bitiren bir şey oldu. En azından birkaç hafta bunun satış baskısı yarattığını gördük. Burada dolayısıyla Muhtemeldir ki biraz daha şahine yakın bir konuşma yine göreceğimizi düşünüyorum. Bu şahsi benim görüşüm. Tabii ki hani tamamen spekülatif bir şey bu. Hani bir şeye dayanmıyor. Ama tahminim o yönde. Onun reflekslerini birazcık tahmin ederek söylüyorum bunu. Böyle bir şey olursa da piyasalarda tekrardan bir satış baskısı, ancak bu ayın ortasında gelecek enflasyon verisi muhtemelen o iyi gelecek. Çünkü enflasyonda bir aşağı yönlü eğilim geldi. Onun iyi gelmesiyle beraber belki tekrardan bir bu işte Powell konuşur, piyasada satış baskısı yaratırsa belki tekrardan yeni dipler, lokal diplerle birlikte enflasyonun yaratacağı hopium'la Mart ayındaki toplantıya kadar tekrardan bir yukarı yönlü hareketlilik görmek gibi bir senaryoda mümkün olabilir tabii ki.
Pekala. O zaman Bitcoin 25 baz puan fiyatlanırsa, yani 25 baz puan kararı gelirse Bitcoin'in biraz daha yatay ve sonra yükselmeye yakın bir hareketi olacağını anlıyorum. Doğru mu?
Yani işte dediğim gibi burada Fed'in faiz kararından ziyade Powell'ın ne söyleyeceğine bakacağız. Powell çok şahin konuşursa burada ciddi bir satış baskısı görebilme şansımız var. Oralarda hani şu anda tabii ki ne konuşacak, nasıl yapacak bilmiyorum ama hani BTC'de 21-22 bantlarını deneyecek bir hareketlilik olabilir. Bu S&P'de de bunun karşılığı ne olur? Takribi olarak S&P'de de işte 3900 seviyelerini deneyecek bir satış baskısı yaratabilir. Bu tamamen spekülatif bir şey söylüyorum. Ama bu satış baskısı yine alıcıyla karşılaşırsa, yani piyasalar yine ümidini kesmezse piyasadan, enflasyon verisinin iyi gelmesiyle beraber, ki bunun iyi gelmesi muhtemel. Nasıl Powell'ın şahin konuşması muhtemelse bunun iyi gelmesi de son derece muhtemel. Öyle bir şey olması durumunda tekrardan yukarı yönlü bir hareketlilik görebilmemiz mümkün olur. Yani şu anda tamamen bu Powell konuşması ve enflasyon verisi bize Mart ayına kadar bu ayın nasıl geçeceği hakkında fikir verecek diye düşünüyorum.
Peki şimdi yorumlarda da böyle bir soru var. Fed açıklamadan, Fed kararını açıklamadan BTC'de hareketlilik olmaz mı diye. Ben de şöyle bağlayayım. Şimdi piyasada korku ve açgözlülük endeksinin nötrü de geçtiğini, açgözlülüğe doğru gittiğini görüyoruz. Piyasaya ciddi bir para girişi olduğunu da görüyoruz ama Bitcoin'lere satış var dediniz yayına başlarken ki öyle. Bu denklem nasıl açıklanır? Yani Fed'den bağımsız olarak da aslında para girişi var ama satış baskısı da var bir yandan. Nasıl olacak bu iş?
Şöyle aslında çok kısa vadeli on-chain tarafında biraz önce ifade ettim ama biraz hani birkaç cümle söylediğimde belki arada o dikkat çekmemiş olabilir.
Ama on-chain tarafında quant verilerine baktığımızda aslında borsalara bir Bitcoin girişi var. Borsalara Bitcoin girişi de bizim kısa vadeli satış baskısı yaratmasını beklediğimiz bir gösterge olarak yorumluyoruz biz bunu. Dolayısıyla hani Fed'e kadar açıkçası piyasanın, yani bu 1-2 gün, bugün yarın çok ne yapacağının asıl trend için, yani önümüzdeki günler için ve belki bu ayın sonuna kadarki süreç için çok büyük bir önemi olduğu kanaatinde değilim açıkçası. Yani hani bu birkaç gün satışla da geçse, bu birkaç gün yukarı yönlü de geçse, diyelim ki yukarı yönlü geçti. Powell'ın konuşması kötü geldi, satış baskısı görürüz. Tam tersine diyelim ki Fed'e kadar bu 1-2 gün, ben önemsemiyorum bu 1-2 günde fiyatın ne olduğunu. 1-2 gün satış geldi. Powell biraz daha güvercin bir konuşma yaptı. Tekrardan yukarı yönlü hareket görmemiz son derece muhtemel. O yüzden hani bu birkaç günlük fiyat hareketlerine çok konsantre olmalarını tavsiye etmiyorum. Hatta ve hatta böyle zamanlarda eğer bu geçtiğimiz haftalarda bir şekilde trading tarafında aldıkları varlıklarda kar yaratma şansları olduysa arkadaşlarım en azından birazcık kısmını kar realize ederek garanti altına almalarını, bu birkaç günde de mümkün mertebe özellikle vadeli tarafında kısa vadeli trade'lerden uzak durmalarını tavsiye ederim. Şu fırtına bir geçsin, Powell bir konuşsun. Powell konuştuğunda çünkü çok ciddi volatilite oluyor. Adam kötü bir şey söylüyor. Önce fiyatı yukarıya alıyorlar. Ondan sonra çok sert satışlar gelebiliyor falan. O acemiler için uygun zamanlar değil. Dolayısıyla bir geçsin. Perşembe günü bir sular durulsun. Ondan sonra kararlarını vermelerini tavsiye ederim izleyicilerimize.
Son olarak Umut Bey'in de sorusunu yönelteyim. Fed niye piyasaların yukarıya gitmesini istemez demiş.
Şöyle, yani çok basit bir cevabı var bunun. Bunun cevabı tamamen enflasyonda saklı. Yani finans piyasalarının yukarıya gittiği bir ortamda enflasyonla mücadele etmek zorlaşır. Çünkü insanlar finans sektöründen kazandıkları paraları reel sektöre sokma ihtimalleri artacağı için reel sektörde de yükselmesi istenmeyen fiyatların, yani enflasyonun üzerine aslında bir böyle bir harın üstüne benzin atmak gibi bir metaforla ifade edebiliriz. Aynı şekilde mesela FED neden işsizliğin artmasını istiyor? Yine aynı sebepten. İşsizlik arttığı müddetçe insanlar para kazanamayacağı için bunu da gidip reel sektörde, işte perakende de en basitinden gidip de marketten bir şey alamayacakları için bu enflasyonu baskılayan bir sebep oluyor. Tamamen ikisinin de sebebinin aynı olduğunu düşünebiliriz.
Pekala. Eralp Bey, çok teşekkür ederim. Yani evet, grafik belki bakamadık ama gayet tatmin edici cevaplar verdiniz. Çok da güzel bir soru cevap oldu. Güzel bir sohbet oldu. FED haftasına girmişken de bizi gayet güzel aydınlattınız. Ağzınıza sağlık.
Eyvallah. Eyvallah. Sesim falan çok kötü değildi umarım. Biraz çünkü bulunduğum yer telefondan konuşuyorum şu anda, biraz yankılı.
Yo. Yo, gayet iyiydi, gayet iyiydi. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Her şeyin anlaşıldığını da düşünüyorum.
Tamam.
Çünkü bugün epey de bir yorum da geldi. Herkes çok da memnun kalmış vaziyette.
Süper.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bir başka yayında yeniden birlikte olacağız. Bir kez daha hatırlatalım. 1 Şubat akşamı, çarşamba akşamı saatler 21.45'i gösterdiğinde biz BTC Haber TV olarak yayına gireceğiz. 22'de saatler 22'yi gösterdiğinde FED faiz kararı açıklanacak. Sonra Jerome Powell çıkıp bir açıklama yapacak. İşte az önce Eralp Bey de altını çizdi. Powell'ın açıklaması oldukça önemli. Dolayısıyla an be an takip etmek durumundayız piyasayı ve en güncel gelişmeleri de sizlere aktarmaya devam edeceğiz canlı yayınlarla. Bu canlı yayınlardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bu yayınları beğenip bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakabilirsiniz. Hoşça kalın.